sık ziyaret bıkkınlığa sebep olabilir. Mustafa İbni Azzuz Hazretleri Marip Evliyasındandır. Cezayir'in Biskra şehrinde doğdu. Babası, Halvetiye Hifniye'nin kollarından Rahmaniye tarikatı şeyhiydi. Onun yanında yetişip hilafet aldı. Tunus'a giderek Nefta'da bir zaviye açıp irşat faaliyetine başlayan İbni Azzuz 1282, miladi 1866'da Nefta'da vefat etti sohbetlerinde buyurdu ki Bir Müslümanın diğer Müslüman kardeşini ziyaret etmesinin iki sebebi vardır. Birincisi Müslüman kardeşini ziyaret etme sevabına kavuşmak. Büyük zatlardan birisi şöyle der. Birisi sırf Allahü Teala'nın rızasını düşünerek bir kardeşini ziyaret ederse gökte bir melek kalmaz, hepsi o şahsı selamlar. İkinci sebep Ziyaret edilen şahıs ile beraber olmaktan alınan tad ve lezzet. Ziyaret iki çeşittir. Birincisi, çok samimi iki taraf arasında olur. İkisinin de birbirinden, belki bıktırırım, usandırırım, rahatsız ederim endişesi yoktur. Bu durumda, birbirlerini ne kadar çok ziyaret etseler, bu onların birbirine olan sevgisini arttırır. İkincisi, taraflar arasında birincisi kadar samimiyet ve dostluk yoktur. Bu durumda ziyaret için fazla gidip gelmek bıkkınlığa ve rahatsız etmeye kadar gidebilir. Bu durumda ziyareti az yapmak daha iyidir. Dostuna ziyareti az yap çünkü onun seni devamlı yanında görmesi usanmaya sebep olabilir. Ahmak kimsenin alametleri. Süratli cevap vermek. Tedbiri terk etmek. Çok gülmek. Çok iltifat etmek, iyi ve seçilmiş kimselere çirkin sözler söylemek. Şerli kötü kimselerle düşüp kalkmaktır. Ahmak kimse, sen ondan yüz çevirirsen üzülür. Ona gidersen fırsat kollar. Yumuşak davranırsan kabalık yapar, kaba davranırsan sana yumuşaklık gösterir. Kötülük yaparsan iyilik yapar, iyilik yaparsan kötülükle mukabele eder. Ona haksızlık yapılırsa istenildiği kadar elindeki alınabilir. Adaletle muamele edilirse haksızlık yapmaya kalkışır. Kötü arkadaş edinme. Çünkü o cehennem ateşinden bir parçadır. Ne sevgisi doğrudur, ne de sözünde sadıktır. Bir kimseyi tanıtan en büyük alamet onun oturup konuştuğu ve sevdiği kimselerdir. Çünkü kişi arkadaşının, samimi dostunun dini ve inancı üzeredir. Dostluktan sonra düşmanlık çok kötü bir iştir. Bu akıllı kişinin yapacağı iş değildir. Fakat insanlık icabı böyle bir duruma düşürülürse yine de anlaşabilecek, birbirlerine yaklaşabilecek açık bir kapı bırakmak lazımdır. 9 Mayıs 2020 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Vehbi Tülek